Selamun Aleyküm arkadaşlar.
Aleyküm selam.
Hepiniz Gurbette Bir Gelin sayfamıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Kanalımıza diyecektim. Niye ben böyle şaşırdım bilemedim.
Olabilir, yanında ben varım.
<laughs> Evet, olabilir. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah. Bizler iyiyiz. İbo ile beraber dışarı çıktık. Dün gelen veya bir haftadan beri, dün söylemeyeyim ama bir haftadan beri videolarımın altında yeni takipçilerim var ve bizi tanımak istiyorlar. Nerede olduğumuzu, ne iş yaptığımızı, çocuklarımızı falan soruyorlar. Arkadaşlar en güzeli videolarımızı, izlenmeyen videolarımızı izlerseniz bizleri tanırsınız daha yakından. Veya şöyle kısacık bir kendimizi tanıtalım biz. Ben Emine, gurbette bir gelin olarak Türkiye'den, yani Ankara'dan Almanya Hamburg'a gelin geldim. 96 senesinde geldim. 3 evladım var, ellerinizden öper. Bir kızım, iki oğlum var. İlknur'um, Hüseyin'im, Ömer'im. İlknur'um yoğun bakım hemşiresi, mesleğini aldı. Hüseyin oğlum mesleğini aldı, automekanika,
Onu da Türkçe söyleyebiliriz. Araba tamircisi.
araba tamircisi. Küçük oğlum Ömer de şu an hala hazırda meslek okuyor. Öyle söyleyeyim.
Aynen.
O da araba tamircisi.
Meslek yapıyor. O da araba tamircisi.
Evet. Babamız İbrahim, İbo. Kısaca İbo söylüyoruz.
İyi de diyebilirsiniz.
Evet.
<laughs>
O da araba tamircisi.
Meslek araba tamircisi.
Burada mesleğini yaptı.
Aynen.
Yani çocuklarım da kısacası baba mesleğini sürettiriyorlar. Ne söyleyeyim başka? Burada küçük çekirdek bir ailemiz var arkadaşlar. Onlarla işte ev hayatı, alışveriş, ev işi fazla paylaşmıyorum ama alışveriş olabilir.
Çünkü yapmıyoruz.
<laughs> Muhabbet olabilir.
Doğru diyorsun kızım. Kim yapıyor alışverişi?
İş dedi, ev işini yapmıyoruz.
Ee,
Böyle arkadaşlar, gurbette zamanımız böyle geçiyor. Bir de neredeyim ben? Almanya Hamburg'dayım. Ankara'ya gelin geldim. Ankaralıyım.
evet, Ankara'ya gelin geldin.
Ankara'dan.
<laughs> Pardon, Ankaralıyım. Almanya Hamburg'a gelin geldim 96 senesinde. Burada çekirdek bir ailemiz var arkadaşlar. Buraya ilk yeni gelin geldiğimde
Ne çekirdeği?
Ben soracaktım.
Kabak mı?
kabak çekirdeği.
Tuzlu mu? Tuzsuz mu?
Esasında tuzlu seviyorum ama tuzlu yemiyorum.
Kavurmalı mı? Kavrulmuş mu?
Evet, dikkat ediyorum. Buraya ilk geldiğim dönemlerde kayınvalidem vardı rahmetli.
Allah rahmet eylesin.
Onunla beraber kaldım 14-15 sene bir evde.
Eltim vardı, görümcem vardı burada. Ama onlar kesin dönüş yaptılar ve biz burada tek 5 kişilik bir çekirdek aile kaldık. Diğerleri görümcem, eltim Türkiye'ye dönüş yaptılar. Bir tek kayınbabam hayatta. Ya diğerleri de hayatta da amin.
Allah eksikliğini göstermesin.
Kayınvalidem rahmetli oldu. Böyle arkadaşlar, kayınbabam 6 ayda bir gelip bizde kalıyor, yanımızda kalıyor. Ziyaret amaçlı hem de buraya giriş çıkış yapmış oluyor. Hem bizleri görmüş oluyor. Böyle videolara niye başladım, neden ben video yapıyorum onu da paylaşayım. Ben arkadaşlar 14 sene diyalize gittim geldim. Böbrek yetmezliğim vardı. İki böbreğim iflas ettikten sonra 14 sene diyalize gittim geldim.
Bağlıydın ya.
Bir gün arayla pazartesi, çarşamba, cuma haftanın 3 günü diyalizdeydim. 5 saat olmak üzere ve bekleme listesindeydim. Organ listesinde ve 14 sene diyalizin sonunda bana nakil çıktı. Böbrek çıktı ve nakil oldum. Ben şu an böbrek nakilliyim. Böbrek nakili olduktan sonra aradan 1-2 hafta geçtikten sonra benim parat hormonum yükseldi. Guatrım, Nimşiltrözem değerlerim yükselince doktorum nodulların alınması gerekiyor dedi, tükürük bezleri. Onun ameliyatını olmam gerekiyordu arkadaşlar. Onun ameliyatını oldum. Bir süre sonra tekrar kontrollere gittim. Kalsiyumum tekrar yüksekti ve doktorum dedi ki ne bir parça daha alınması lazım. Tabii ki onun beraberinde ben o ameliyatta ses tellerimi kaybettim. Ses terapisi gördüm. Yani nakilden sonra olan şeyler. Her neyse ben ikinci ameliyatı da oldum, düzeldim ve nakil aldığım hastaneye tekrardan son kontrollere gidecektim böbreğim için. Bu arada böbreğimin ismi de Ömrüm. Ömrümü muayeneye gittiğimde kan kontrollerim oldu. Ameliyat olduğum hastanede, nakil aldığım hastanede ve orada kantine çıkacaktım ilaçlarımı içmeye. Orada
Küçük bir talihsizlik geçti başından.
yürüyen merdivenlerden ben düştüm ve iki diz kapağım kırıldı. Dizlerimin üstüne düşünce iki diz kapağım kırıldı ve acil bir şekilde hemen tekrardan ameliyata alındım. Böbreğim yeniydi ömrüm. Tehlikesi çoktu. Çünkü yeni organ nakli olmuştum ve narkoz almamam lazımdı, gerekiyordu. Ama Rabbim yazmış bunu. Hani diyoruz ya, Rabbim neylerse güzel eyler inşallah.
Öyle yani arkadaşlar.
Yani ondan sonra bayağı bir talihsizlik yaşadık. Peş peşe geldi hepsi.
Evet.
Rabbimize hamdolsun ki ne kendimizi toparlıyoruz yavaş yavaş.
Aynen.
Her şey istediğimiz gibi de olmazsa Allah'ımıza her zaman şükür ediyoruz. Beterin beteri var diyoruz.
Her zaman. Tabii ki. Şu an iki diz kapağımda da platin var arkadaşlar. Böyle yani hayatım devam ediyor. Yani nereden nereye geldik? Ben evde işte bu hastalıklar sürekli gelip geldi gitti ve ben evde çok düşünmeye başladım. Çünkü ömrümün değerleri yükseliyordu, kötüye gidiyordu ve çocuklarım çok üzülüyordu benim için. Çünkü ben günden güne hep diyordum artık Allah'ım şimdi ne olacak? Hani düştüm, ameliyat oldum, guatrdan ameliyat oldum. Acaba şimdi ne olacak diye öyle ben psikolojikmen düşünceye düşmüştüm ve çocuklarım bana dedi ki özellikle de Ömer'im, anne sana bir sayfa açalım. Gel dedi orada sen anlat ne istiyorsan. Ben de dedim ki ne oğlum beni kim dinler? Kim ne yapsın beni? Anne,
Küçücük çekirdek aileden kocaman bir aile yaptık.
evet. Anne sen anlat dedi. Yaptığın yemekleri, pastaları, kekleri paylaş dedi. Fazla değil. Günde 10-15 dakika dedi.
Wo parkt jemand draußen oder drin?
Fazla bir şey değil.
Hı.
Beni ikna etti oğlum Ömer'im, Allah razı olsun. Onun sayesinde bu sayfayı açtım ve kısa bir süre sonra benim sayfam sizlerle buluştu ve yükseldim arkadaşlar. Yani bu dereceye geldim sizlerin sayesinde. Tabii ben videolar yaptım. Sizler beğenerek izlediniz, desteklerinizi gönderdiniz, verdiniz. Bununla beraber ben hak yiyemem. Buradan Erkan Davulcu'ya da teşekkür ederim. Erkan Davulcu'nun da bana desteği oldu.
Yardımı dokundu.
Evet. Kezban ablam vardı. O bana dedi seni Erkan Davulcu'ya söyleyeceğim. Eminem dedi seni sayfasında tanıtsın. Erkan Davulcu'ya da buradan tekrardan teşekkürlerimi iletiyorum. Allah razı olsun. Beni tanıttı ve oradan gelen takipçiler, arkadaşlar, ablalarım hala beni izliyorlarmış. Dünkü videomda öyle söylediler. Biz Erkan Davulcu'dan geldik Emine, odur budur hala seni takip ediyoruz diye. Tabii ki ben de emek verdim arkadaşlar. Zaten YouTube yapıyorsanız doğru ve dürüst olmanız lazım her şeyden önce ki bu şey yürüsün, sayfa ilerlesin, yürüsün. Dürüstlük çok önemli. Böyle yani buralara kadar geldim sizin sayenizde. Evet, sizinle güldüm, ağladım. Çünkü hastaneleri paylaştım sizinle, ilaçlarımı paylaştım, tedavilerimi, mutlu anlarımı, güzel günlerimi hep paylaştım.
En iyisi zaten burada.
Tabii ki kısa bir süre. Hani öyle dakikalarca paylaşamıyorum ama 15-20 dakikalık bir videolarla sizlerle bunu tanıtmaya, yaşatmaya çalıştım. Küçük karelerle bunları sizlere sundum. Sizler de güzel tepkiler aldım. Sizler de hepinizden Allah razı olsun. Böyle yani buralara kadar geldim. Sayfayı ne zaman açtım?
2019 senesi. Evet, 4 sene olacak. 11. aydaydı bu.
Ya.
4 sene oldu bile arkadaşlar. İşte 4. seneye girdim. Durum bundan ibaret. Çocuklarım o zaman küçüktü. Okuyorlardı. Şu an hepsi meslek sahibi oldular. Bir tek Ömer'im hariç arkadaşlar. Bu sayfa bana çok güzel şeyler kattı.
Anne inelim mi?
Yok, inmeyin artık.
Ay esas Pech.
Çok güzel şeyler kattı. Cidden iyi ki de açmışım bu sayfayı. İyi ki sizleri tanımışım. İyi ki benim takipçimsiniz. Hepinize buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Sormak istediğiniz sorular varsa iletebilirsiniz arkadaşlar. Seve seve cevap veririm çünkü yeni gelenler çok var. Geldiğiniz için de teşekkür ederim. Abone olduğunuz için, destek verdiğiniz için hepinize ayrıyetten teşekkürler. Allah razı olsun. Aklıma gelenler bunlar. Şimdi bizler dışarıdayız. Kızım da yanımda, İlknur'um. Onunla beraber birazcık gezip dolaşacağız. Ha, şunu da söyleyeyim. Kızım yeni evlendi. Onu da söyleyeyim. Eşi Türkiye'de. O gelecek, onu bekliyoruz. Yeni ev çıktı. Onun hazırlığı içerisindeyiz. Bunu da ekleyeyim. Videolara ara ara alıyorum arkadaşlar. Neyse, biz geldik. Park yerini arıyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah tanıtım güzel olmuştur. İnşallah anlamışsınızdır. Eski videolarımı izleyerek beni, bizleri daha iyi tanıyabilirsiniz.
Şurası.
Hı.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Gurbette bir gelinden, Emine'den, İbo'dan sizlere çok çok selamlar, sevgiler, saygılar.